Herkese merhaba. Bugünün enerjisi muazzam güzel. 10, 10 ve toplamda yine 10. Yani 10 numarası çok özel ve çok kadim. Aynı zamanda kök çakra ne anlatıyor bize? Diyor ki sistem, egolarınızdan ve kibrinizden çıkınız. Egolar ve kibirler bizi hep ne yapacak? Aşağı frekansa iteleyecek değil mi? Hep sizi canınızı sıkacak. Bunlarla ilgili sınanacaksınız. Ama onun yerine, ki ama da olumsuz kelime, onun yerine ne yapalım biliyor musunuz? Bahar bahçe olmak için son derece naif, nazik, anlayışlı, inatlaşmadan empati kurarak birbirimize daha saygılı davranarak ama öncelikle kendinize öz saygı göstererek, önce kendinden başlayarak bu işi bertaraf edebiliriz. Herkes kendi bugün şöyle soru sorsun. Kendimi nerede ve nasıl öz saygı duymam gerekiyor deyip bırakın. Seviyorum sizi. Birazdan başka bir daha çekeceğim. Görüşürüz.